Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Siz de Yemin dizisini seviyor ve beğeniyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Reyhan'ın her fırsatta Emir'i suçlamasına üzülenler beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Yeni bölümde Reyhan o videonun peşine düştü ama o kolyede olduğu bir türlü aklına gelmiyor. Ama Reyhan kısa süre sonra Cavidan'a kolyeden bahsedecek ve Cavidan kolyeyi ele geçirecektir. Narin ve Kemal ise birbirlerinden iyice kopmaya başladılar. Bu durumu ise Masal'ın kurtaracağını söyleyelim. Çünkü Masal Narin'i görünce sımsıkı sarılması Kemal'i derinden etkileyecektir. Ve Kemal bundan sonraki bölümlerde Narin için çabalayacak ve gerçeklerin peşine düşecektir. Kemal bundan sonraki bölümlerde aşkı için savaşacak ve bu evliliği kurtaracaktır. Ve arkadaşlar, siz de görüşlerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki analizimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.